Her bölümde farklı bir konu işleyen beyin yakıcı dizi Inside No nine'ın dokuzuncu sezonu yayınlanmaya başladı. Her hafta bir bölüm geliyor ve şu ana kadar üç bölüm yayınlandı. Harika gidiyor. Bu videoda dokuzuncu sezon ikinci bölümdeki tramvay probleminin diziye nasıl yansıdığına bakacağız. Gizem sevenler ve kalite arayanlar bu diziyi kaçırmayın derim. Spoiler vermeden bu bölümün konusunu şöyle özetleyebiliriz. Karanlık ve yağmurlu bir gecede intihar etmek isteyen bir adamı kurtaran diğer adam onun aslında göründüğü adam olmadığını anlayacaktır. Ama bu göründüğü gibi olmayan adam bir süre sonra bizlerin göründüğü gibi olduğunu düşündüğümüz kişinin hiç de göründüğü gibi olmadığını bize gösterecek. Tüm bunların sonucunda kendimizi ahlaki bir ikilemin kıskacında bulacağız. Ben olsaydım ne yapardım diyeceksiniz. Şimdi spoiler içeren kısma geçebiliriz. Tramvay problemi aslında katılımcıları ahlaki bir ikilemde bırakmak için tasarlanmış zihinsel bir deney. Deneyin mantığı şu. Hızla giden bir tramvayın makasını değiştirebilecek bir levyenin ya da bir kolun başındasınız, yanındasınız. Tramvay makas değiştirmezse, yani yoldan sapmazsa tam beş kişiyi ezip öldürecek. Ama siz kola dokunarak bu tramvayın diğer makasa geçmesini sağlarsanız bu kez sadece bir kişi ölecek. Siz bu altı kişiden hiçbirisini tanımıyorsunuz. Kolun yanında siz olsaydınız ne yapardınız? Soru bu. Bu tramvay deneyindeki ikilem şu. En iyi sonuca mı odaklanırsınız yoksa ahlaki olana mı? Şimdi kolu çektiğiniz zaman tramvayın rotasını değiştirdiğinizde, yani bir seçim yaptığınızda ölecek kişiyi seçerek bir cinayet işlemiş oluyorsunuz. Ama aynı zamanda beş kişinin hayatını kurtarıyorsunuz. Bu en iyi sonuç. Ahlaki olansa sizin zaten meydana gelmesinde hiçbir katkınız olmayan bu akışa müdahale etmeden bir anlamda katil olmamayı seçerek kola dokunmamak. Tabii bu noktada şunu da söylemek gerekiyor. Kolu çekmeseniz de, yani hiçbir şey yapmamayı seçseniz de bu kez bir şey yapmamanın vicdani yükü gelecekte omuzlarınıza binecek. Belki de yaşam boyu acaba kolu çekse miydim diye düşüneceksiniz. Ama burada vicdanınızın bu sesine karşı bir argümanınız olacak elinizde. Az önce söyledim, müdahale etmek ve etmemek arasındaki temel fark, öldürmek ve ölüme terk etmek arasındaki farka karşılık geliyor. Birisini de öldürüyorsun, diğerini de ölüme terk ediyorsun. Fark bu. Bu test iki bin on dokuzda New York Üniversitesi'nde uygulandığı zaman katılımcıların yüzde altmış sekizi kolu çekmeyi tercih etmiş. Yani en iyi sonuca odaklanmış. Peki şimdi diziyle alakası olduğu için şöyle sorabiliriz. Peki ya soldaki kişi, yani o tek kişi sevdiğiniz birisi olsaydı? Çocuğunuz örneğin ya da anneniz, babanız, sevgiliniz, yani sevdiğiniz birisi olsaydı nasıl bir seçim yapardınız?
O zaman sanıyorum karar vermek biraz daha kolay olurdu. İkinci bölümün senaryosu olaya tam buradan giriş yapıyor. Chambers en başta farkında olmasa da kolun başında duran kişi kendisi. Chambers'a bu seçimi sunan kişi, yani onu bu deneyin içerisine alan kişi, oyun kurucu da diyebiliriz, Baba Drew. Hızla giden trense, yani bir kişi ya da birkaç kişiyi öldürecek olan trense Chambers'ın alacağı karar. Chambers kendi çocuğunun durumunu bilmeden önce karar vermekte hiç zorlanmadı. Adamı öldürecek, aldığı karar buydu. Ya hemen oracıkta yapacak bunu ya da söylediği üzere onu bulduğu yere götürecek ve aşağıya atlamasını sağlayacak. Seni oradan almam, yani kurtarmam kendince trenin sapmasıydı dedi. Akışa müdahale etmemeliydim. Chambers deneyin tamamını görmediğinden ötürü olayı eksik algılıyor. Adamı oraya getirerek kolu çekmedi aslında. Daha önceden tanımadığı bu adamı öldürmeye karar verdiği anda kolu çekti. Yani akışa o zaman müdahale etti. Henüz farkında olmasa da makasın başında kimin ya da kimlerin öleceğine karar verdiği an oydu. Ama hala zaman vardı. Ölmüş kızın babası Drew bunu bildiği için Chambers'a tam iki kez doğru olanı yapman için hala zaman var dedi.
You could still do the right thing, Mister Chambers. Father to father, I... I am begging you.
Drew, Chambers'ın seçim yaparken ahlaki olanı seçmesini istiyor. Onu buna doğru yönlendiriyor. Doğru olan derken ahlaki olanı kastediyor Drew. Başta anlatmıştım, deneyde ahlaki olan şey hiçbir şey yapmamak, akışa müdahale etmemekti. Chambers bunu yapsaydı, akışa müdahale etmeseydi, her şeyi adamın söylediği gibi yapsaydı iki kişinin yaşamını kurtaracaktı. Kızın babası Drew intihar etmeyecek ve çocuğun yerini söyleyecekti. Aslında Drew o yüzden bu kadar kabullenici. Kendisini kurtarmak için çaba göstermiyor dikkat ederseniz. O buraya gelirken tüm bu deneysel alanı kurarken her şeyi göze almış. Chambers'ın seçimleri ne yönde olursa olsun kendisi de ona göre hareket edecek. Ölümü bile göze almış. Sen seçimini yaptın dedi ona en sonda.
Tell me where he is, I'll do anything. You made your choice.
Yani bu andan sonra hiçbir şeyi değiştiremezsin ama biraz önce değiştirebilirdin. Şimdi rayın ilerisinde kendi çocuğunun olduğunu öğrendin ve bu andan sonra yaptığın seçimlerin bir anlamı kalmadı benim için. Muhteşem bir uyarlama olmuş bence. Drew deneysel alanı kurdu, makasın başına Chambers'ı koydu. Tren onun alacağı karardı. Chambers rayın ucunda kendi çocuğunun olduğunu bilmiyordu. Bilseydi seçimi etkilenecekti elbette. Tabii şu ince noktayı da kaçırmamak gerekiyor. Drew, Chambers'ın benden ne istiyorsun sorusuna şöyle yanıt vermişti.
Just tell me what you want.
I want you to know what it's like to be me.
Yani Chambers'ın kararını bu yönde vermesi bir yönden Drew'un istediği şeydi. Peki bu durumda Chambers'ın finalde söylediği şey doğru muydu? Şimdi bu yaşananlar sonrasında Drew Chambers'ın oğlunu öldürmüş mü oluyor?
If you do this, You're killing my son.
Ahlaki yönergeleri bir tarafa bırakırsak, Drew gerçek seçimler ve gerçek sonuçların olduğu, yaşandığı deneysel bir ortam oluşturdu. Bu anlamda onun Jigsaw felsefesini takip ettiğini söyleyebiliriz. Testere serisini izleyenler bilecektir. Jigsaw katil olduğunu asla kabul etmez. İlgili videoda bu felsefeyi detaylıca anlatmıştım. Evet, sonuç olarak Drew çocuğu öldürdüğünü kabullenmez. Başını iki yana sallayarak şöyle yanıt verir bu ağır ithama.
I didn't kill him. You let him die.
Çok güzel bölümdü.